Namaz nerede anlatılırsa ikame olarak anlatılıyor. Arızasız, kusursuz, yatan bir ubudiyeti ayağa kaldırma manasına, dikme manasına, Rabbe ubudiyetin heykelini ikame etme manasına. O açıdan her zaman efendim o zaruridir. Dolayısıyla da özle alakalıdır yani. İkame özle alakalıdır. Bu noktadan hareketle bizim mezhepte de Ebu Yusuf olmak üzere bir kısım fukaha, İmam Şafii gibi tadili erkan meselesini namazın farzı olarak saymışlardır. Bizde vaciptir. Yani her rükünde itidal, her rükünü tas tamam yapmak. O da bizim fukahadan da vardır o noktayı nazara sahip olanlar. En az vicdanında duya duya üç kere Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Bazıları bunu farz sayarlar. Bazıları da bir kere Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar durmayı farz sayarlar.